Bazen her şey bitti dersin ama farkında değilsindir. Aslında sırada yeni bir şey başlamıştır. Öldüm dersin, aslında doğum başlamıştır, farkında olmazsın. Nokta dersin, cümle bitti dersin, bazen o noktadan sonra büyük harfle başlar. Bazen nokta her şeyi bitirmez. Bazen nokta sonraki cümleyi büyük başlatır, büyük harfle başlatır. Bazen bitti dediğin yerde hayat başlar. Şimdi bitti dediğin yerde nasıl mükemmel bir hayat başladığını anlatacağım güzel dostlarım. Kişisel gelişime nasıl başladım hikayesini dinlemişsinizdir benim hayatımı. Bir ara varlıklıydım, zengindim. Sonra yere çakıldım. Hatta yere çakıldım demiyorum, tuz buz oldum. Öyle tuz buz olmuştum ki dinleyenler hatırlarlar güzel dostlarım. Abimin ölüm haberi geldiğinde ben nasıl gideceğim, yol param yok diye düşünüyordum. Bir yandan maddi olarak yere çakılmıştım, iflas etmiştim. Hayatta tanıdığım hiç kimse destek vermiyordu ve onlara karşı kırgındım bir yandan. Önüne gelen herkes nasihat veriyordu, herkes akıl veriyordu. Bir yandan da öyle bir anda dünyanın en güzel abisi Hakk'a yürümüştü. Ve ben o sırada tek bir şey düşünüyordum. Nasıl gideceğim? Ondan 19 gün sonra babam vefat etmişti ve ben o an için bir anlık şöyle dediğimi hatırlıyorum. Bunu yaptığımın hata olduğunu çok sonra fark ettim ama bir anlık içimden geçirmiştim. Allah'ım merhametli olduğunu söylemişlerdi. Bir insana bu kadar çok acı verilebilir mi diye düşünüyordum. Yalnız burada size enteresan bir hikaye anlatacağım güzel dostlarım. Bu hikaye ne kadar doğru bilmiyorum. Bir yerlerden okudum. Doğru ya da yanlış çok emin değilim. Yalnız verdiği ders çok güzel. Bir adam var. Doğu'nun en zengin adamı. Doğu'da kimse onun kadar zengin olmamış güzel dostlarım. 7000 koyunu, 3000 devesi var. 500 çift öküzü, 500 çift eşeği var. 7 oğlu, 3 kızı var. Gözlerin alamayacağı büyüklükte arsaları, arazileri var. Dokunduğu her şey çok fazla ürün veriyor. Ve deniyor ki bir insan bu kadar zengin olunca tabii ki cömert olur. Bir insan bu kadar zengin olunca tabii ki Allah'a sadık bir kul olur. Bir gün ne oluyor biliyor musunuz güzel dostlarım? Ansızın nasılsa bir hastalık geliyor ve tüm tarlalarındaki ürünler birdenbire yerle bir oluyor. Hiçbir mahsul kalmıyor. Ama o kadar enteresan ki kendisinin tarlasındaki ürünler birdenbire yerle bir olurken hemen yanındaki tarlada hiçbir şey yok. Ve diyorlar ki acaba sen Allah'ın lanetli bir kulu musun? Lanetli misin sen ki sana böyle bir sıkıntı veriliyor? Bu yetmiyormuş gibi tüm hayvanları da aynı anda telef oluyor. Tüm hayvanlar da ölüyor. Ne bir küçük koyunu kalıyor ne bir devesi kalıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Yetmiyormuş gibi bir de tüm evlatları aynı anda ev göçüyor ve aynı anda evlatları evin içindeyken sadece eşi kurtuluyor. Tüm evlatları da aynı gün aynı anda ölüyor. Ve insanlar şunu diyorlar: sen kesin Allah'ın lanetli bir kulusun. Lanetlisin diyerek tüm dostları arkadaşları ondan ayrılıyor. Sadece eşi yanında kalıyor. Ve bu sırada insan nasıl düşünür acaba? O kadar servetin içindeyken birdenbire hiçbir şeyin kalmıyor. Birdenbire hiçbir şey kalmıyor. Ve o yine diyor ki Allah verdi, Allah aldı. Tam bir teslimiyet içerisinde.
Benim gibi demiyor yani, hani merhametliydin demiyor. Sen verdin, sen aldın. Ve güzel dostlarım, hatta bu acılar bitmiyor. Sonra hastalanmaya başlıyor. Vücudunda sıkıntılar olmaya başlıyor. Vücudunda iç organları da dış organları da olabilecek en büyük hastalıklara başlıyor. Ve insanlar baktığında ya nasıl ölmüyor bu diyorlar. Nasıl ölmüyor bu? Öyle ki vücudu öyle bir hastalık öyle çürüyor ki vücudu çok pis kokmaya başlıyor ve insanlar iyice yaklaşamaz hale gelmeye başlıyor. O kendisi bir mağaraya sığınıyor ve insanlar benim kokumdan rahatsız olmasın diye mağaraya sığınıyor ve orada yaşamaya başlıyor. Sadece karısı onun iyi bir insan olduğunu biliyor ve hatta bazen karısı da diyor ki ya benim bilmediğim bir şey varsa lütfen söyle. Ben senin iyi bir insan olduğunu biliyorum ama kalbinde bir fesatlık, fitne varsa gerçekten sen Allah'ın lanetli kulu musun? O da diyor ki ben Allah'a her zaman ibadet ettim ve her zaman onun doğruluğuna, onun adaletine güvendim ve inandım. O verdi, o alır. Çıplak geldim, çıplak giderim. Ama öyle bir hale gelmiş ki arkadaşlar, ne eli tutuyor, bir iş yapabilir durumda. Tüm vücudu çürümüş. Ama çok enteresan, bu kadar hasta bir insan nasıl ölmez? İşin perde arkasında şu var. Bir gün Allah'ın yanına ruhani varlıklar geliyor. Ruhani varlıklar geldiği sırada tabii onların arasında şeytan da var. Allah şeytana diyor ki nereden geliyorsun? O da diyor ki dünyadan geliyorum. İnsanları doğru yoldan ayırmaktan geliyorum. Diyor ki Allah şeytana, Eyüp kulumu gördün mü? O çok sadıktır bana. Diyor ki şeytan, tabii diyor, o kadar mal mülk olunca diyor, tabii ki sadık olur, tabii ki sana ibadet eder. O malı mülkü al bakalım diyor, ibadet edecek mi? Allah diyor ki tamam diyor, git. Git onun diyor her şeyini, tüm malı mülkünü alabilirsin ama diyor canına dokunma. Şeytan gidiyor güzel dostlarım. Bu insanın tüm mal varlığını bir günde yerle bir ediyor. Çocuklarını da, evlatlarını da, hayvanlarını da, tarlası takımında her şeyi yerle bir ediyor. Ama bu insan Allah'a sadakatine, ona teslimiyetine devam ediyor. Sonra tekrar Allah'a ruhani varlıklar ziyarete geldiğinde Allah soruyor şeytana, ne yaptın diyor. Eyüp kulumu yolundan çevirebildin mi? Diyor ki çeviremedim ama diyor sağlığı yerinde. Tabii diyor sağlığı yerinde olduğu zaman diyor sana ibadet eder. Diyor ki canına bir şey gelsin bakalım, sağlığı bir bozulsun bakalım, belki o zaman sana ibadet etmeyecek. Allah diyor ki git o zaman sağlığı için her şeyi yapabilirsin ama canına dokunma. Ve şeytan gidiyor güzel dostlarım, bir vücuda gelebilecek tüm hastalıkları veriyor ama canını alamıyor sadece. Sadece canını almıyor. Çünkü Allah can almasını yasaklamış. Bu kişi Eyüp Aleyhisselam arkadaşlar. Hani sabrın kralı. O Allah'a hep sadık kalıyor ve bir gün o biliyorsunuz kurtlar vücudunu yiyor ya, kalbine ve diline geldiğinde hani diyor ya Allah'ım her şeye razıyım ama bu kurtlar dilimi ve kalbimi yerse ben seni nasıl anacağım? O zaman Allah diyor ki ona ayağını yere vur. O ayağını yere vuruyor ve zorlayarak tabii o kadar hasta ki o kadar zorlanarak vuruyor ki ayağını yere. Oradan çıkan suyu vücuduna sürüyor. Vücudu iyileşmeye başlıyor. Oradan çıkan suyu içiyor. İç organları iyileşmeye başlıyor. Ve Allah önceden ne kadar malı mülkü varsa iki katını ve pek çok evlat veriyor yeniden. Ben ne demiştim güzel dostlarım? Allah'ım ufacık bir sıkıntı, ufacık maddi bir sıkıntı ve sadece babanı ve abini kaybetmek, Allah'ım merhametli olduğunu söylemişlerdi. Bir an için içinden geçmişti. Ama Eyüp Aleyhisselam'ın 10 evladı, binlerce hayvanı, o kadar tarlası, takımı, her şey bir anda yok oluyor ama onun teslimiyeti devam ediyor. Çünkü şeytan Allah'la Eyüp Aleyhisselam üzerinde iddialaşıyor. Şimdi sen diyorsun ki güzel dostum, bunu niye anlattın acaba? O kadar çok ders var ki bu ders senin için şu demek istemiyorum. Hayatımızda gelen problemlere sabır gösterdiğimizde o katlayarak bize güzellikleriyle gelecek. Hayatına gelen problemlerde nokta dediğinde belki sonraki harf büyüyerek devam edecek. Sonrasının ne olduğunu biz bilmiyoruz. Biz zannediyoruz ki başıma kötü bir şey geldi. O gelen kötü şeyin kötü mü iyi mi olduğunu bilmiyoruz. Musa Aleyhisselam Firavun'la karşılaştı. İlk etapta kötü zannediyoruz. Ama Firavun olmasaydı dünyaya duyurulamayacak. Başımıza gelen kötü şeyin kötü mü iyi mi olduğunu bilmiyoruz. Onu sonradan anlayabiliyoruz sadece. Ve belki o günlerdeki o zorluk, o açlık, o çaresizlik günleri olmasaydı bugün ben sizin karşınızda konuşuyor olmayacaktım belki. Yarınların ne getirdiğini bilmiyoruz. Biz sadece şu ana bakıyoruz. Senin adına Allah'la şeytan iddiaya girmiş olsaydı hangi tarafta olmak isterdin? Hangi taraf haklı çıksın isterdin? Biz işin perde arkasında ne var bilmiyoruz. Biz bizim için kötü zannettiğimiz şeyler aslında kötü mü iyi mi bilmiyoruz. Bu hikayeden ne çıkartılması gerekiyor? Bunu en güzel sen biliyorsun. Sevgiyle kal güzel dost. Hatta aşk ile, hatta tutku ile.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.